Sırada çamaşır makinesi ve çamaşırı yıkayan kısım. Bu bütün çamaşırı yıkamaktan da fazlasını yapmak için bütün enerjiyi sağlayan kısımdır. Çamaşır makinesi. Kıyafetleri suda karıştırarak yıkar. Bu çok açık. Ama gerçek şu ki bundan çok daha da fazlasını yapar. Kıyafetler yıkama sırasında suda kendi ağırlıklarının üç katı kadar daha fazla suyu emdiği için çamaşır makinesinin önemli bir işi de kurutmaktır. Kıyafetler temizlendiğinde çamaşır makinesinin başa çıkması gereken en zorlu şey onları sudan arındırmaktır. Devir sırasında çamaşır makinesi kıyafetlere ciddi bir baskı uygular. Bu yer çekimi gücünden beş yüz kat daha fazladır. Ve merkez kaç kuvveti şeklinde bilinen güç sayesinde su kıyafetlerden dışarı atılır. Tamam ama bu nasıl çalışır? Çamaşır makinesi. Tambur. Tamburun içinde deliklerle dolu bir sepet ve sepeti döndüren bir motor. Yıkama sırasında tambur suyla doludur. İçindeki sepet kıyafetleri yıkamak için tek başına döner. Yıkama bittiğinde pompa suyu tamburdan boşaltır. Kıyafetler temizlendi ama kendilerinin üç katı kadar suyu emmiş durumdalar. Asıl zor iş şimdi başlıyor. Merkez kaç kuvvetini kullanarak kıyafetleri sudan arıtmak. Gerçekte nasıl olduğunu anlamak için tabii ki parçalayacağız. Temiz, ıslak kıyafetler çamaşır makinesinin zemininde duruyor. Suyu kıyafetlerden atmak için çamaşır makinesinin onları yüksek bir hızla döndürmesi gerek. Elektrik motoru sepeti dakikada yüz otuz kere döndürdü. İşte bu su içine işlemiş kıyafetleri arındırmak için gerekli olan merkez kaç kuvvetini yaratan şey. Bu hareket kıyafetlere ve kıyafetlerin içlerindeki suya yalnızca tek bir yönden çok güçlü bir basınç uygular. Önlerini tıkayacak bir şey olmasaydı kıyafetler ve su dakikada yüz kırk kilometre hızla fırlardı.
Onları sabit bir doğrultuda tutan şey eylemsizliktir. Ama bir şey eylemsizliğe karşı gelmekte. Sepetinin kenarları. Bunlar eylemsizliğe karşı bir güç uygular. Merkezcil kuvvet. Kıyafetler sabit bir doğrultuda hareket edemezler. Sepetin yanlarına doğru yığılırlar. Ama bu kenarlar deliklerle doludur ve suyu geçirirler. Buna karşın kıyafetlerin önünü keser ve eylemsizliğe engel olurlar. Kıyafetleri sabit tutan suyun eylemsizliğidir. Su kıyafetlerden dışarı çıkar çünkü sepet suyun değil kıyafetlerin eylemsizliğine karşı basınç uygular. Sepet yüksek hızla dönmeye devam ettiği için sabit doğrultuda hareket etmelerini engellerken kıyafetler üzerinde sürekli bir basınç uygular. Eylemsizlikleri kıyafetlerin kenarlara yığılmasına neden oluyor ve su durmaksızın kıyafetlerden dışarı çıkartılıyor. Çamaşır makinesi kıyafetlerdeki suyu dışarı çıkarmak için merkez kaç kuvvetini kullanıyor. Merkez kaç kuvveti oldukça basittir. İki güçlü fiziksel olgunun karşı karşıya gelmesidir. Bir taraftan eylemsizlik, diğer taraftan merkez kaç kuvveti. Ve çamaşır makinesinin yaptığı bunca şey kurutmak için. Çamaşır makinesi sadece yıkamaktan daha fazlasını yapar. Aslında işinin büyük bir kısmı yıkamadan sonra kıyafetlerin emdiği suyu dışarı çıkartmaktır. Çamaşır makinesi kıyafetlerin üzerine ve içlerindeki suya basınç uygulayarak, kıyafetlerin eylemsizliğine karşı sepeti kullanarak ve suya karşı hiçbir direnme göstermeden giysilerin emdiği suyun yüzde yetmiş beşini dışarı atar. Ve sadece yüzde yirmi beşini kuruması için kurutucuya bırakır. Çamaşır makinesi eylemsizliği ve merkez kaç kuvvetini kullanarak giysileri kurutuyor. Bu inanılmaz. Birazdan sivrisinek tuzağı. Sivrisinek tuzağı, işte bu sivrisineklere elveda diyen gizli kahraman. Balık oltası. Burada kesinlikle göze görünenden daha fazlası vardır. Bu kusursuz mekanizma üç ayrı işi aynı anda yapar.